Evet arkadaşlar, benim ismim Ezgi Beril. Bu da Yusuf arkadaşım. <laughs> Bu, bugün size yeni aldığım mutfak e, ay banyo setini göstereceğim. Şöyle aynada şöyle gizli bölgesi var. Bu diş macunu buraya sıkıyoruz. Burada şarkılar var, böyle hikaye kitabı gibi. Burada dinleyebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz zaman sesi kapatabiliyorsunuz. Burada saçımızı yıka, yıkadığımızda böyle koca fön makinesimiz.
Düğmeleri tekrar göster Ezgi. Düğmeler ne işe yarıyordu?
Düğmeler mesela burada ellerin kirlenince şarkısı var yıka diye.
Evet.
Burada da sağlıklı yapacağım için günde iki kere dişlerini yıkanıyor.
Tamam.
Burada da yemekten önce ellerini yıkanıyor.
Yusuf, dolapta ne vardı? Dolabı açar mısın?
Dolapta gizli bölgesi var burada.
Evet.
Burada el yıkama e, şampuanı var. Bu musluğumuz bizim.
Ha, çok güzelmiş.
Bu musluğumuz.
El mi yıkıyoruz?
Evet, oradan. Bu da bizim tarağımız.
Yusuf da göstersin bir şeyler.
Barbie'mizin tarağı bu.
Yusuf, diş macununu gösterir misin fırçayla?
Bu bizim e, Barbie'mizin saçını tarıyoruz biz. Olsun. Aldı da, bu da bizim elimizi
Onu nasıl kullanıyorsun Yusuf?
böyle
Sık üzerine macunu.
sık üstüne. Bu da e, elimizi yıkadıktan sonra aldığımız <laughs> bu elimize şampuan döküyoruz.
Ha. Tamam. Oyun yarışma yapacak mısınız peki bugün?
Evet. Bu bizim Yusuf gel hadi yarış yapacağız arkadaşlar.
Yusuf nasıl oynanıyor o? Kim başlıyor?
Ben başlıyorum.
Sırayla. Sırayla. Önce sen Ezgi.
Önce ben mi? Tamam.
Göster buraya ve bak bize. Yusuf sen başla.
Şöyle. Çok hızlı gidiyorum. Yusuf'u geçiyorum. Yusuf'un hiçbir şey kalmıyor. Geçtim, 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 geçtim.
Evet.
Ama Yusuf çıkartıyor benim aldıklarımı.
Kaç kaç?
Ben üçüm.
Bakalım.
Yusuf hiçbir tane sokamadı. Ben ben üç tane, dört oldum.
Duruyoruz. Durun bakalım.
Ben yardım edeyim sana. Dur. <laughs>
Evet, diğer oyuncaklarını tanıtır mısın Ezgi? Onu bırakalım.
Diğer oyuncaklarımız. Bu şimşek Merkür'ün. Bu da bizim şöyle bir market setimiz. Buraya basınca açılıyor.
Ha.
Bu da böyle çekiyoruz. Para ödüyor. Bu da aldıklarımızı böyle geçiyoruz. Buradan buradan açılıyor. Buradan da istediğin şey şeyi yapıyorsun.
Hesap mı yapıyoruz?
Bu da Cici Bella. Bu da bizim köpeğimiz bildiğiniz kadarı. Çok güzel bir şey. Bu bizim köpeğimiz dilli dilli. Bu da ki gece gece şeyi Bu da böyle bir bebeğim.
Tamam. O zaman bugünlük bu kadar mı?
Bence de bu kadar. Görüşürüz.